Oyunda Annesburg'un ormanlık tarafında gezerken ayı tuzağına yakalanan Jenkins adında bir adam ile karşılaşabilirsiniz. Jenkins acılar içinde bağırarak sizden yardım istiyor. Ayağını ayı tuzağına kaptırmış. Siz de kurtulması için yardım ediyorsunuz. Oh, <laughs>

They know. Appreciate it, pal. You're very welcome, friend. All the best. Well, you did save my life, that's right. I probably would have gotten it over. You said so right. I really got me? Uh, you taking credit for the quality of the trap? I'm just saying that if it were there, they got trapped in. You know? They trap real good. Yeah, but you trapped your own damn self instead, didn't you? You know, I sure hope it do not happen to you someday. Fair enough. Well, I got a mosey. You take care of that leg. I will. I will. Silah dükkanının sahibi arkadaşıymış ve ne istersem alabilirmişim. Gidip bakayım hemen envanterimde olmayan bir silah var mı? You little your piss. No, you seem to be listening. I've been here for 5 years. No. And the What do you need? Man in town named Jenkins owes me for something. Said I could put something on his account. Jenkins, huh? All right, take a look around. Bunlar var. Bunlar da var. Bunlar da var. Şu pompalı yokmuş. Bedava mal baldan tatlıdır derler. Hemen ekleyelim envanterimize. Jenkins kardeş tüfek için teşekkürler.